Merhaba arkadaşlar, elli dördüncü föyle devam ediyoruz. Konumuz Öklit teoremi. Bakalım ilk özelliğine. A B C üçgeni dik üçgen, A açısı doksan derece. Şuraya alfa diyelim, buraya beta diyelim. Buradan bir dik indirilmiş, şurası doksan derece. Alfa artı beta doksan olduğuna göre alfa doksan, demek ki şu açımız beta, doksan beta, C açımız da alfa olacak. Şimdi burada iki tane benzer üçgen bulduk. Buradan benzerlik oranını yazacak olursak arkadaşlar, Beta'nın karşısında H var, beta'nın karşısında K var. H'ın K'ya oranı eşittir. Alfa'nın karşısında P var, alfa'nın karşısında H var. P'nin H oranı. İçler dışlar yaparsak H kare eşittir P çarpı K bulunur. Kısacası Öklit teoremi şöyle diyor bize. doksan dereceden indirdiğimiz yüksekliğimiz H, H'ın karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. Yani H kare P çarpı K'ya eşittir. İlk örneğimize bakacak olursak arkadaşlar bakın A açısı doksan derece, dikten dik inmiş. O zaman x'in karesi eşittir. Ayırdığı parçaların çarpımı dokuz çarpı dört. X kare eşittir otuz altıdan x altı birimdir. Sıradaki örnekle devam edelim arkadaşlar. Şimdi şurası A B on iki birim verilmiş. Bize neyi soruyor? X'i soruyor. D C'de üç birim. Şu C'den aşağıya bir tane dik indirelim. Şurası üç ise burası da üç oldu. D A x birimse şu indirdiğimiz C H olsun. Burası da x birim oldu. Bakın dikten dik indi. O zaman burada ne uygulayacağız? Öklit teoremini. X'in karesi eşittir. Bu arada buranın tamamı on iki idi. Şu parça üç. Şuraya kaç kaldı? dokuz birim kaldı. Yani x kare eşittir üç çarpı dokuz. X kare eşittir yirmi yedi. X buradan kaç gelir arkadaşlar? üç kök üçtür. Evet arkadaşlar, sıradaki örneğimize bakalım. Şimdi şurası sekiz birim, D B'de iki birim. doksan, şu iki açı birbirine eşit verilmiş soruda. Bize C D'yi soruyor. Eşit verilen açılara isim verelim. Alfa olsun, alfa olsun. doksan alfa şuraya teta diyelim. Peki alfa artı teta'yı kaç derece bulduk? doksan derece. Şurası da doksan. Alfa artı teta doksan ise o zaman burası da teta olmak zorunda. O zaman alfa artı teta doksan ise şurası da doksan derece oldu. Dikten dik indiyse burada ne uygulayacağız? Öklit uygulayacağız. Şuraya x birim diyelim sorduğu yere. X'in karesi eşittir. Ayırdığı parçaların çarpımıydı. iki çarpı sekiz. X kare eşittir on altıdan x dört birimdir. Örnek dörde bakalım arkadaşlar. Burada birden fazla öklit uygulamamız gerekiyor. Öncelikle şu H D'yi bulabiliriz. H D'nin karesi bakın dikten dik inmiş. H D'nin karesi eşittir dört çarpı birden.
H D'ye buradan kaç birim geldi? iki birim geldi. Şurayı iki birim bulduk. Daha sonra arkadaşlar şu A B D üçgeninde bir öklit uygulayabiliriz. Dikten dik inmiş. Şurası da doksan derece bakın. dördün karesi H D çarpı A H diyeceğiz. dördün karesi H D çarpı A H. on altı eşittir H D'yi kaç bulmuştuk? iki. iki çarpı A H'tan A H'ı da bulmuş olduk. sekiz. Yani şurası da sekiz birimmiş. Bundan sonra son olarak şurada bir öklit uygulayabiliriz. Dikten dik inmiş değil mi arkadaşlar? Şurası doksan derece. sekizin karesi eşittir. Ayırdığı parçanın birini B H dört çarpı diğer parçam şurası bir birim. bir artı x yaptı. altmış dört eşittir dört çarpı bir artı x'ten sadeleştirirsem bir artı x eşittir on altı. X buradan on beş birimdir. Sıradaki soruda ne vermiş bakalım arkadaşlar. C A açıortay, D C on iki birim, şurası bakın dik, B C de on beşmiş. Bize x'i soruyor. Şimdi arkadaşlar biz neyi biliyorduk? Açıortayın kollarına çizilen dikler birbirine eşit ve ayırdığı parçalar da eşitti. Yani şuraya çizilen dikle şuradan aşağıya dik çizdiğimde bu parçalar eşit oluyordu. Yani x ise şurası da x birim. Ayırdığı parçalar da eşit oluyordu. D C on iki ise şuraya h diyelim. H C'de ne olacaktı? on iki birim. Tamamı on beş olduğuna göre geriye ne kaldı? üç birim kaldı. Bakın burada bir öklit oluştu. Dikten dik indi. O zaman x'in karesi eşittir üç çarpı on ikiden x kare eşittir otuz altı. X buradan altı birim gelir. Evet arkadaşlar, sıradaki örneğe bakalım. Şimdi A B C üçgeni bir dik üçgen. Şurada D E x birim. Şu iki parça birbirine eşit. B E on iki, E C de sekiz birim. Şuradan bir tane dik indirelim arkadaşlar. Bakın şu D E git şu kenarı iki eşit parçaya bölmüş. Şunlar da birbirine paralel. Demek ki burası ne oldu? D E orta taban oldu. bire iki kat oranımız vardı. X ise şurası iki x oldu. Peki bunlar birbirine eşitse şu parçalar da birbirine eşit olacak. Yani şurası sekiz ise h diyelim. H E de sekiz birim olacak. B E'nin tamamı on iki idi. Şuraya kaç kaldı? dört kaldı. Bunun dışında A açısı doksan dereceydi. Dikten dik indirdik. Burada ne kullanacağız? Öklit kullanacağız. Yani şu indirdiğim parçanın karesi iki x'in karesi eşittir. Ayırdığı parçalar ne? B H dört birim çarpı H C tamam sekiz artı sekizden on altı. Burası ne yaptı arkadaşlar? dört x kare eşittir altmış dört. Sadeleştirdiğimde x kare eşittir on altı. X buradan ne geldi? dört birim geldi.
İkinci özelliğimize bakalım arkadaşlar. Şimdi dikten dikinmiş Öklit var. Diğer bir Öklit kuralımız diyor ki C'nin karesi eşittir. O köşeden, kendisine yakın olan köşeden yüksekliği kadar olan parça çarpı tamamı. Yani C kare eşittir P çarpı tamamı A. Ya da şuraya B diyelim. B'nin karesi kendisine yakın olan köşeden yüksekliğe kadar olan kısım K çarpı tamamı, yani B kare eşittir K çarpı A'dır. Bunu benzerlikten de çıkarabiliriz bu formülleri. Bakın burada da Öklit var arkadaşlar yedinci örnekte. Dikten dikinmiş. Bize x'i soruyor. Ne diyorduk? X'in karesi eşittir kendisine yakın olan köşeden h'a kadar dört çarpı tamamı dört artı on ikiden kaç yaptı? on altı. X kare eşittir altmış dörtten x sekiz birimdir. Örnek sekizde devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın şu üç parçayı birbirine eşit vermiş. B D'yi on iki, D A'yı da üç birim vermiş. A C'de x birimmiş. Şimdi arkadaşlar şurayı bir birleştirelim. Buradaki muhteşem üçlüyü görüyor muyuz? Gelen kenar ortay ayırdığı parçalar eşitse neydi? Burada bu muhteşem üçlü vardı ve şurası doksan dereceydi. Bundan sonra neyi görüyoruz? Dikten dikilmiş. Demek ki burada da ne var? Öklit var. O zaman x'in karesi neye eşitti? üç çarpı tamamı üç artı on ikiden on beşe. X kare eşittir kırk beş. X buradan kaç geldi? üç kök beş birim geldi. Evet arkadaşlar, sıradaki örneğimize bakalım. A B C ikizkenar üçgen, A B kenarı ile A C kenarı birbirine eşit. B D altı birim, D C de on iki birimdir. X'i soruyor, A D'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar biz neyi biliyorduk? İkizkenar üçgende indirilen dik tabanı iki eşit parçaya bölüyordu. Bütün tabanımız ne? altı artı on ikiden on sekiz birim. O zaman dokuza dokuz bölecek. Şurası H diyelim. Burası dokuz birim. Buranın da tamamen dokuz birim olması için D H'e kaç kaldı? üç kaldı. Şimdi şu A D C üçgenine bakın arkadaşlar. Dikten dikindi. Burada ne var? Öklit var. Şu A H'ı H diyelim. H kare eşittir üç çarpı dokuzdan H kare eşittir yirmi yedi. H buradan kaç geldi? üç kök üç geldi. Daha sonra şurada Pisagor uygulayabiliriz arkadaşlar. Bakın h kare artı üçün karesi eşittir x kare. X kare eşittir üçün karesi artı h'ı kaç bulduk zaten? üç kök üçün karesi. X kare eşittir dokuz artı yirmi yedi. X kare eşittir otuz altıdan x altı birimdir.
Örnek ona bakalım arkadaşlar. A B C dik üçgen, A açısı doksan derece. A B ile A D birbirine eşit. Burada bir ikizkenar üçgen var. D C on birim, B D dört birim, A D'yi soruyor bize. Şimdi arkadaşlar bakın, A B ile A D eşitse şu üçgende bir dik indirirsem bu tabanı iki eşit parçaya ayıracak. ikiye iki. Şimdi büyük üçgene bakın. Şu A açısı doksan derece, dikten dikindi. Burada bir öklit var. Şuraya h diyelim. H kare eşittir iki çarpı şurası kaç yaptı? iki artı ondan on iki yaptı. H kare eşittir yirmi dört. H buradan kaç gelir arkadaşlar? iki kök altı gelir. Bize nereyi soruyor? A D'yi soruyor. Bakın burada da Pisagor uygulayabiliriz. H kare artı ikinin karesi eşittir A D'nin karesidir. H kareyi biz yirmi dört bulmuştuk. yirmi dört artı dört eşittir A D'nin karesi. yirmi sekiz eşittir A D'nin karesinden A D buradan iki kök yedi birimdir arkadaşlar. Sıradaki soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. A B C dik üçgen. Bakın A açısı doksan derece, doksandan bir dik indirilmiş. O zaman burada ne var? Öklit var arkadaşlar. Ne diyorduk? iki kök onun karesi eşittir x çarpı tamamı x artı altı idi. iki kök onun karesi kırk yaptı. kırk eşittir x çarpı x artı altı. Buradan x'e değer vererek bulabiliriz arkadaşlar. X'e dört diyelim mesela. Burası dört artı altıdan kaç yaptı? on yaptı. dört çarpı on da kırkı sağladığına göre x kaç birimmiş? dört birim. Sıradaki örneğimize bakalım arkadaşlar. A B C üçgeni dik üçgen. İçeride bir tane D E C üçgeni de dik üçgen olarak verilmiş. A C sekiz birimmiş. B E ve E C uzunlukları birbirine eşit. Bize x'i soruyor. Şimdi arkadaşlar burada iki tane öklit uygulayacağız. Şuraya ne diyelim? A diyelim. Şuraya B diyelim. B E ile E C birbirine eşitse burası da A artı B oldu. İçerideki üçgenden başlayalım. X'in karesi eşittir A çarpı tamamı A artı B. Büyük üçgene bakalım. sekizin karesi eşittir yine A çarpı tamamı, bakın iki A artı iki B yapıyor. Şöyle yazacak olursak tekrardan x kare eşittir A çarpı A artı B idi. sekizin karesi eşittir A çarpı iki parantezini alacak olursak A iki çarpı A artı B. Bunları oranlayalım arkadaşlar. Şunlar gitti. X kare bölü altmış dört eşittir bir bölü iki kaldı. İçler dışlar yapalım. iki x kare eşittir altmış dört. X kare eşittir otuz ikiden x buradan dört kök ikidir.
Üçüncü özelliğimize bakalım arkadaşlar. Şimdi A B C dik üçgenin alanı iki şekilde yazılabilir. B çarpı C bölü ikiden ya da A çarpı H bölü ikiden yazılabilir. İkisi de birbirine eşit olacak çünkü üç, ikisi de üçgenin alanını veriyor. İkiler birbirini götürdüğünde A çarpı H eşittir B çarpı C'dir. Yani dik kenarların çarpımı eşittir hipotenüs çarpı bu hipotenüse ait yüksekliktir. Son örneğimize de bakalım arkadaşlar. A B C dik üçgen, A B on beş, A C yirmi birim. Bize A H'ı soruyor. üçün beş katı, dördün beş katı, B C o zaman beşin beş katından yirmi beş birim yaptı. Şimdi üçgenin alanı nasıl yazıyorduk? on beş çarpı yirmi bölü iki, yirmi beş çarpı A H bölü iki. Yani dik kenarların çarpımı on beş çarpı yirmi neye eşit oluyordu? Hipotenüs çarpı yirmi beş çarpı hipotenüse ait yükseklik yani A H'e eşit oluyordu. Buradan sadeleştirirsek beş, dört, tekrar sadeleştirelim üç. A H'ı kaç bulduk arkadaşlar? on iki birim.